Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah nasip ederse Kur'an'ımızın isim olarak zikrettiği bir surede özellikle ismiyle onu zikredip onun cehennem ehli olduğunu belirttiği bir şahsiyetin, karakterin analizini yapmaya çalışacağız. Bu bahsetmiş olduğumuz karakter Ebu Leheb'tir. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle bu karakteri isimen zikredip Tebbet ya da Ebu Leheb'in teb diyerek onu suresine konu edinmiştir. Ve elleri kurusun bu Ebu Leheb'in, kurudu da zaten diyerek onun bir cehennem kütüğü olduğunu, onun İslam'ın karşısında durduğunu, lakin durmasının hiçbir hükmünün olmadığı ve kötü akıbetle karşılaşacağını Allah Azze ve Celle bin dört yüz sene evvelden bizlere bildirmiştir. Elbette ki Tebbet suresinin tefsirini yaparken Ebu Leheb üzerine pek çok konuşmalar bizler de zikrettik. Başka başka kimseler de Ebu Leheb'le ilgili pek çok mesele zikretmiştir. Ancak bazı meseleler vardır. Bir konunun içerisinde konuşulduğunda dikkat çekmezler ve gündeme gelmezler. O yüzden o meseleleri müstakil olarak zikretmek gereklidir. Ebu Leheb de müstakil olarak konuşmamız gereken karakterlerden birisidir. Çünkü Kur'an-ı Kerim bir karakterden bahsediyorsa o çağa hasretmiş değildir. Çünkü Kur'an tarihselci bir bakış açısıyla yaklaşacağımız bir kitap da değildir. Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar baki olan ve içinde bahsetmiş olduğu karakterlerin de kıyamete kadar devamiyetinin sağlanacağı bir kitaptır. Peygamberlerden bahseder Kur'an'ımız. Orada da bu peygamber gibi olun cennete girin demektir. Burada da Ebu Leheb gibi olanların kıyamete kadar mağlup olacaklarını ve bunların elde edecekleri nihai neticenin cehennem kütüğü olmaktan öte bir şey olmayacağı belirtilir. O yüzden bizler Ebu Leheb'i tanımalıyız ki bugün elleri koruyacak olan kimselerin ve İslam'a düşman olan kimselerin erişecekleri kötü akibet noktasında onları uyarabilmemiz için karakter analizlerinin elimizde bulunması gereklidir. Hem bunun için hem de kendimizin Ebu Leheb'lerden olmaması için Ebu Leheb'i tanıyacağız Allah'ın izniyle. Ebu Leheb, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin amcalarından birisidir.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vahiy iddiasıyla Mekke toplumuna, kendi toplumuna gitmiştir ve Allah bana vahyediyor demiştir. Bir grup insan, çok küçük bir grup insan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber o işkencelere, o zorlu günlere katlanmışlardır. Ama toplumunun pek çoğu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme muhalefet etmiş, onunla mücadele etmişlerdir. Böyle bir noktadayken Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem Haşimoğulları ve Abdülmuttalip oğulları destek çıkmışlardır. Ona eman vermişlerdir, onu korumuşlardır. Onu korumalarının sebebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e inanmalarından dolayı değildir. Aksine bu insanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem inkar edenlerin başlarını çekmektedir. Böyle olmasına rağmen sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i korumalarının nedeni o toplumdaki yapıdan dolayıdır. O günün toplumunda insanlar kendi kavimlerinden olan kimseleri korurlardı. Çünkü o toplumda o toplumun dinamizmini ayakta tutan şey kabilecilik, kavmiyetçilikti. O yüzden dini, ırkı, düşüncesi, görüşü ne olursa olsun kendi kavimlerinden, kendi ırklarından olan birini bir başkasına yedirtmezlerdi. Böyle bir toplumda Ebu Leheb Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme muhalefet etti. Aslında o günün dünyasına gittiğimizde bu oldukça yadırganacak bir meseleydi. Çünkü o günün kavmiyetçiliğini oluşturan, o günün ırkçılığını oluşturan o toplumda böyle bir şeyin yapılması akla muhaldi. Ebu Leheb kendi menfaatlerine ters düştüğü için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem akrabası olmasına rağmen ona eman verip onu korumak yerine düşmanının safına geçti ve Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme en büyük propagandaları yürüten ekibin başını çekti. Bunu bugüne taşıyacak olursak şöyle bir neticeyle karşılaşırız. Biliyorsunuz ki İnsan Hakları Sözleşmesi var. Sözde İnsan Hakları Sözleşmesi diye bir madde var. Tam bir yıldır, bir yılı da geçti, Gazze'mize bombalar atılıyor ve orada insan hakları ihlalleri yapılıyor. Yalnızca bugün değil, dün de Irak'ta aynı ihlaller yapıldı. Ondan önceki gün Suriye'de, ondan önceki gün Libya'da aynı ihlaller yapıldı. Bu ihlalleri yapanlar bu maddeleri yazanlardı.
Ancak konu İslam'a düşmanlık olduğunda, konu Müslümanlara düşmanlık olduğunda onlar bu yapmış oldukları helvadan putları kendi elleriyle yediler. Demek ki Ebu Leheb hem bir madde belirleyip hem onun doğru olduğunu savunup hem de kendi menfaatlerine muarız olduğunda o helvadan putları hiç çekinmeden yiyenler bugün Ebu Leheb'lerin ta kendileridirler. Bugün elleri kuruyacak olanlar İsraillilerdir. Bugün elleri kuruyacak olanlar o insan hakları maddelerinin ihlal edilmesine seyirci kalan birleştirilmiş milletlerdir. Birleşmiş milletler değil. Bir elin birleştirdiği milletlerdir. Aslında Ebu Leheb'in ciğerinden nefes alanlar da o kimselerdir. Sadece Ebu Leheb'i bu madde üzerinden değinirken Amerika'dır, İsrail'dir demeyeceğiz. Eğer bizim de ilkesel bir duruşumuz varsa, bu toplumun değer yargıları varsa, sırf menfaatlerimizden dolayı, bir kavme olan düşmanlığımızdan dolayı o ilkeleri ezip geçiyorsak Ebu Leheb bizim ciğerlerimizden nefes alıyor demektir. Çünkü alemlerin Rabbi olan Allah bir kavme olan düşmanlığınız sizi adaletsizliğe sevk etmesin demektedir. Anlaşılıyor ki mümin asla ilkesiz bir duruş sergileyemez. Sergileyenler de elleri kuruyacak olan, nesli soyu tükenecek olan Ebu Leheb'in peşinde onun sünnetini devam ettirenlerdir. İkinci olarak Ebu Leheb'i tanımaya devam edersek, alemlerin Rabbi olan Allah Şuara suresinde iki yüz on dördüncü ayet-i kerimesinde önce yakın akrabanı uyar diye hem Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hem de biz takipçisi olduğunu belir- belirten kimselere emretmiştir. Akrabanı uyar demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz <clears throat> Safa tepesine çıkmış. Orada ey insanlar, sizlere şuradan bir ordu geliyor desem ne yaparsınız dediğinde onlar inanırız ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Çünkü sen bugüne kadar asla dilinden yalan sadır olmayan birisin demişlerdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o zaman ben size Allah'ın şiddetli azabından men ediyorum. O azaptan sizleri sakındırıp uyarıyorum dediğinde Ebu Leheb mesajla ilgilenmeyip hemen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem orada protesto etmiştir. Bizi bunun için mi topladın diye onun davetini protesto etmiştir. Eğer bugün bizler de bir davetin hak olup olmadığını, doğru kaynaklardan gelip gelmediğini, haber delili yani doğru bir kaynak bilincine erişip erişmediğini test etmeden sırf bizim menfaatlerimize uymuyor diye bir meseleye reddediyorsak Ebu Leheb'in ciğerlerinden nefes alıyoruz demektir. Bir mümin neyi sorgulayacak?
doğru bir kaynaktan geliyor mu gelmiyor mu diye bakacak. Bir mümin bilimsel bir dayanağı var mı yok mu diye teyit edecek. Oysa ki sırf menfaatimize gelmiyor diye doğru olabilir, doğru olabilir ama kabul etmiyorum ben tepkisini verenler Ebu Leheb'in ciğerlerinden nefes alan kimselerdir. Bugün hak ve hakikatle karşılaştığımızda aynı tepkiyi verip vermediğimize bakıp elleri kuruyacak bir adamın sünnetini mi devam ettiriyorum yoksa doğru sözlüyseniz delilinizi getirin diyen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peşinden mi gidiyorum diye kendini test etmelidir. Üçüncüsü, Ebu Leheb sağa baktı bir çıkar yok, sola baktı bir çıkar yok. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e geldi ve dedi ki dinini kabul edersen ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bana ödül olarak ne var dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem herkese ne varsa sana da o var. Allah'ın cennetini kazanırsın doğru bir şekilde amel edip bu dini uygularsan dedi. Ebu Leheb bu cevabı hiç beğenmeyip daveti direkt reddetti. Bakınız, din üzerinden bir menfaat var mı yok mu diye baktı. Eğer o din ona bir menfaat getirseydi o dini tercih edecekti. Ancak bir menfaatinin olmadığını tahkik ettiğinde, bir menfaat bir getiri kazandırmadığını gördüğünde hemen o daveti reddetti. Kendimize bakalım. Bir cemaate girmemizin, Allah'ın dinini sevmemizin sebebi bu cemaat beni evlendirir diye mi? Allah'ın dinine sahip çıkmamızın sebebi orada maddi menfaat elde etmek mi? Allah'ın dinine sahip çıkmamızın sebebi burada bu medresede bana bir iş bulurlar. Bir yerden bir şeyi beni vesile kılarlar. Dolayısıyla bir menfaat elde ederim diye mi? Yoksa sadece ve sadece Allah'ın rızasını kazanıp cennete girmek mi? Eğer Ebu Leheb olup olmadığımızı test etmek istiyorsak bir menfaat üzerinden mi dinimizi değerlendiriyoruz yoksa Allah'ın rızasını kazanmak mı tek menfaatimiz? Bunun arasındaki farkları tayin edebildiğimizde Ebu Leheb olup olmadığımızın da ayrımını görmüş oluruz. Dördüncü olarak Ebu Leheb'in Utbe ve Ubeyde olarak iki tane oğlu vardı. Bu oğulları Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızları ile nişanlıydı. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vahiy geldiğinde Ebu Leheb bir protesto uygulamak için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi zihinsel olarak yıpratmak ve yıldırmak için Utbe ve Ubeyde'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarını boşamalarını, kızlarından ayrılmalarını söyledi. Ve onlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kızlarından ayrıldılar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Kadın üzerinden ümmeti Muhammed'i yaralamaya çalışıyorlar. Kadın ümmetin yumuşak karnıdır. Evet, annelerimiz bu ümmeti inşa edenlerdir. Kadın İslam için değerli ve önemlidir. Kadın cennet ayakları altında olan anne olmaya giden yolun önündedir. Ancak bunlar kadını bu şekilde değerlendirmezler. Kadın üzerinden bir yıldıranın, bir manipülasyonun içine girerler. O yüzden bugün Ebu Leheb'in devamiyeti olanlar lastik reklamında kadınları oynatanlardır. Kadın üzerinden ümmeti Muhammed'i yıldırmaya çalışanlardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aynısını yaşamış. Bugün ise bir parfüm satabilmek için kadın üzerinden bir algı yürütenler Ebu Leheb'in devamiyeti niteliğindedirler. Beşinci olarak Ebu Leheb'i tanımaya çalıştığımız bu maddelerde Rebi'a bin Abbas et-Dili'nin bize rivayetiyle karşılaşıyoruz. Bize aktarıyor ve diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Zülmecaz panayırlarında gördüm. Oraya gider, insanların çadırlarına uğrar ve onlara La ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyin, kurtulun diye Allah'ın dinine tebliğ ederdi. Onları Allah'ın dinine davet ederdi. Ebu Leheb denilen kişi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi takip eder. Bu bir yalancıdır, sakın buna inanmayın diye onu boykot ve propaganda ederdi. Bakınız, bugünkü durumda bundan farksızdır. YouTube kanallarında İslam'ın aleyhine video yapanlar, şer'i devletleri tenkit edenler, şeriatın maddelerini öcü gibi gösterenler, İslam davetçilerinin arkasına takılıp onların aleyhinde konuşan bu vatanın öz evlatlarıdır. Halbuki şunu unutmaktadırlar. altı yüz senedir İslam devleti olan bir devletin, bir ülkenin varisi konumundadırlar. Böyle olmalarına rağmen kılıcı kendi vatanlarına, kendi ırklarına, kendi devletlerine, kendi kültürlerine çekmektedirler. Bu yaptıklarının zararını da toplumsal ve ahlaki çöküş olarak bugün toplumda izlemekteyiz. Ama Ebu Leheb'i tanıdığımız bu maddede kim YouTube'unda, sosyal medyasında, Facebook'unda, Twitter'ında İslam'ın aleyhine, İslam'ı yıpratacak şeyler yapıyorsa bunlar da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peşinde gezen Ebu Leheb'tirler. Altıncı maddemize geldiğimizde nübüvvetin yedinci senesinde Biliyorsunuz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve arkadaşlarına boykot ettiler. Bu boykot onların gıdaya erişiminin önüne bir engel koymakla gerçekleşti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de dahil sahabe efendilerimiz karınlarına taş bağlamak mecburiyetinde kaldılar. Bu durumda pazara sahabe efendilerimiz gidip ürün temin etmek istediklerinde Ebu Leheb o pazarcılara gitti ve dedi ki onların verdiklerinin daha fazlasını sizlere teklif ediyorum. Daha fazla paraya sizden bunları alıyorum ama onlara bu ürünün, ürünün geçmesinin önüne engel oluyorum dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe efendilerimiz bu yüzden açlıkla mücadele etti. Bakınız, durum bugün de değişmemektedir kardeşlerim. Neden Afrika'da aşı çalışmaları yapılıyor? Onların açlıkları üzerinden bir boykot, bir suistimal gerçekleşiyor. Size yardım getirdik diyorlar. Ancak aşı testlerini Afrika'da yapıyorlar. Onların gıdaya olan ihtiyaçları üzerinden bir suistimal gerçekleştiriyorlar. Ya da bugün onların parayla yaptıkları Ebu Leheb'in yaptığının bir benzeridir. Biliyorsunuz Gazze olaylarının başlangıcında on dört milyar dolar Amerika Gazze'ye yardım parası göndermiştir. Ebu Leheb de o gün Müslümanların eline ekmek geçmemesi için parasıyla mücadele ediyordu. Bugünkülerde aynı şekilde paralarını İslam aleyhine seferber ediyorlar. Eğer bu maddeleri doğru bir şekilde tespit edebilirsek Ebu Leheb'lerin kim olduğunu görürüz. Kim olduğunu görürüz. Ancak Tebbet suresinden akıbetlerinin ne olduğunu da biliriz. Bunların elleri kuruyacaktır, kurumuştur da zaten. İslam aleyhine mücadelenin neticesi, sonu, akıbeti sonsuz bir cehennem azabıyla tehdit edilmektir. Bu dünyada da silinip gidip izlerinin kalmaması gibi bir neticeyle karşı karşıya geleceklerdir. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayalimiz Allah'ın nurunu tamamlamasıdır ve bizim hayalimiz Allah'ın güvencesi altındadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.